Askerler selam dur. Asker.
Ne oldu hocam?
Geç. 50 şınav ceza.
Ne?
Geç.
Kaç mı? Kaç ne?
50.
50.
Yok, 10 şınav. Geç.
Tamam 10. Tamam oldu.
20 olsun.
Komutanım 20 olsun bence.
Ya sen ne karışıyorsun komutanın işine? Sus.
20 saat. Tamam.
Ya indir sen elini.
20.
2 saattir duruyorsun ya öyle.
Ama 20 daha ceza.
2 saattir duruyorsun abi.
Komutanım çekemiyor bu arada.
Ya dur.
Bitti hocam. Hala hocam diyor.
Geç. Düzgün çak. Bir kere komutanım. Komutanım.
Tamam komutanım. Okulda hocam demeye alışmışım o yüzden.
Acemisiniz tamam. Geçin. Hazır ol. Lan kafanızı neden diktiniz? Dikmişsiniz böyle söğüt ağacı gibi sallanıyorsunuz.
Aya bakacağım. <laughs> Hadi.
Geç, sana da 10 şınav ceza.
Hocam bir şey soracağım. Antrenman yapacağız mı? Pupu diye.
Geçin.
Pupu diye.
Bu, al bakayım. Beni düşman gibi düşün.
Bu ne?
Süngü gibi düşün bunu. Süngü.
Süngür ne? Bak böyle bıçak gibi şey.
Ya bıçak gibi bir şey.
Ha.
Bana saklamaya gel. Koş.
Allahu Ekber.
Lan oğlum.
Oh. Oh. <laughs> Sana iyi.
Allah Allah diyeceksin. Kalk.
Sana.
0. Geç şimdi.
Bu sınav mı hocam ya?
Ver şunu. Lan arkadaşına ver. Gel süngüyü saklamaya çalış.
Allah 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 Allah.
Aferin. 100 puan.
Komutanım boğazım gitti ama neyse.
Bir daha yapıyorsun. Geç. Manini de söyle. Allah Allah de.
Tamam. Allah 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 Allah.
Allah. Omzuma sapladın lan.
Yok omuzun değil işte kalbin aynı. Neyse. Omuz.
Ne yapıyorsun? Direkt kalbime saplayacağım.